Büyük haber. Sonunda Konuşan Tom aplikasyonunun yeni güncellemesi yayınlandı. Hiç olmamasından iyidir değil mi?
Ya, Tom onu yayınladı. Henüz hazır değil. O kadar çok kızgın müşteri var ki sorunları çözmeye zamanım yok.
Bir şey olmaz. Müşteri hizmetleriyle Hank ilgileniyor.
Ne? Aplikasyon geğirme sesleri mi çıkarıyor dedin? Nasıl olduğunu tahmin edebiliyorum. <laughs> Tıpkı aplikasyon gibi. Başka ne diyordun acaba? Alo? Alo? Aha. Aha. Aplikasyon açılmıyor mu? Yerinde olsam birilerine şikayet ederdim. Evet, ben aslında teknik sorunları tam anlayamıyorum. Ama belki sen bana yardımcı olabilirsin. Ayağımda içe doğru çıkan bir tırnak oluştu.
Ve işte bu yüzden de Hank artık müşteri hizmetlerine bakmıyor.
Konuşan Tom ve arkadaşları.
Bu hurda da neyin nesi böyle?
Bu müşteri hizmetleri aramalarımızın hepsini çözebilecek bir alet.
Ne? Aa.
Gilbert'a merhaba de.
Gilbert mı? Neden öyle deniyor ona?
Bu makineyi yaratan iki adamın ardından verilmiş. Gil ve Bert. Harika.
Ellerinden çıkartmak için öyle acele ediyorlardı ki düşünmeden bize verdiler.
Aha. <laughs> Eminim onlar bu şekilde teknoloji devrimini başlatmıştır.
Bakalım Gilbert çalışıyor mu?
Merhaba, müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet.
Teknik destek.
Sanırım siz pırtık köstek dediniz.
Ne?
Doğruysa 1'e basın. Eğer doğru değilse önce yıldıza, sonra eylem tuşuna basın.
Eylem tuşu mu dedi o? Ne dedi o? Ne dedi o?
Sonra kare tuşuna basın.
Ya tamam işte ben basıyorum ha. Ne? Ha?
Sanırım eylem tuşum yok dediniz. Eğer doğruysa eylem tuşuna basın. Eğer doğru değilse yıldıza basmadan yıldıza basın.
Aa. Ne diyor anlamıyorum. Yani...
Henüz değil.
Ha?
Sinyal sesini bekleyiniz.
Ha? Ne?
Çok fazla beklediniz. Hoşça kalın.
Bana bekle dedin. Ay!
Şuna bak, harika bir teknolojiymiş değil mi?
Sorun değil. Ona daha insancıl bir program kurmalıyız.
Daha mı insancıl? Onun tek programı doğru soruyu doğru cevabı vermektir. İnsanlar bu konuda korkunçtur.
Yo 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 yo. Doğru cevapları vermek her zaman önemli değildir.
O halde önemli olan ne?
Arkadaş canlılığı. Aplikasyondaki bütün sorunlar çözülene kadar Gilbert'a yeni bir program yazmalıyız. Şey gibi, insanlar dostun olana kadar gitmelerine engel ol.
Yeni bir program mı? Bu şey gerektirir. Bilemiyorum. Bir programcı dehası.
Tamam, eğer yapamazsan seni anlarım.
Tabii ki yapabilirim. Evet, yaptım. Gilbert'a empati seçenekleri ekledim. Bu sayede istediğimize ulaşabileceğiz.
Ha?
Bu sayede insana çok daha yakın olabilecek. Ya da bilirsin arkadaş canlısı bir insana yaklaşabilecek.
Merhaba, ben Gilbert. Size ne şekilde mükemmel bir müşteri hizmeti sağlayabilirim sevgili dostum?
Güncelleme devamlı donuyor ve çöküyor.
Seni anlıyorum dostum. Bu çok can sıkıcı.
Aa.
Şu an bir çözüm için çalışıyoruz kardeşim. Bu arada sana aplikasyonun yeni özelliklerinden bahsedeyim mi? Aplikasyonun içinde yepyeni bir şey. Aslında kendiniz görseniz çok daha iyi olacak.
Vay canına Gilbert. Görmek için sabırsızlanıyorum.
Dur biraz. Gitmeden önce sana yeterince arkadaş canlısı bir hizmet sağladığımı onaylayabilir misin acaba?
Evet.
Biliyor musun, gerçekten bayağı arkadaş canlısın.
Bayağı. Hayır dostum. Hadi ama.
Ha?
Arkadaş olduğumuzu bilene kadar kapatmana izin veremem.
Ha?
Evet, biz kesinlikle arkadaşız. Seni yarın da ararım.
Bunu gördün mü? Protokolü aynen takip etti. Gilbert, sanırım seninle ben çok iyi arkadaş olacağız.
Bence de öyle Tom. Güncelleme hazır olduğunda seni ararım dostum. Eğer sana dostum diyebilirsem. Ah, diyebilir miyim? <laughs> Harika. Şimdi beni dinle. Sen çok güçlü, cesur bir...
Gilbert her şeyi hallediyor. Dışarı çıkıp biraz eğlenmeye ne dersin dostum?
Ben hala sorun çözmeye çalışıyorum.
Tamam. Burada kal ve çalış o zaman. Ama Angela'dan en sevdiğin Luna Park için bilet almıştım. Gizemli baş ağrısı.
Bu gerçekten çok eğlenceli gibi. Biraz ara verebilirim.
Hadi, o bizi bekliyor.
<laughs>
Sana iyi günler.
Hey, kim hız trenine binmek ister?
Arkadaşlarımla hayatımın ilk hız trenine binmek için sabırsızlanıyorum. Eminim çok şey olacak. Uhu, ne dediğimi anlıyor musunuz?
Ha? Şey Gilbert, sen bizimle gelemezsin.
Neden Tom?
<laughs> Çünkü sen bir bilgisayarsın.
Ah, sanırım söylediğini anlıyorum.
Tamam, harika. O zaman biz gidiyoruz. Anlaştık mı?
Kimsenin gitmesine izin veremem. Ta ki arkadaş olana dek. Ne dediğimi anlıyor musun?
Gilbert, Tom sadece şaka yapıyordu. Biz hepimiz arkadaşız. <laughs>
Ah, arkadaş şakası yani. Şimdi anladım.
Ben şaka yapmıyordum.
Ya yapıyordun. Ona böyle diyemezsin. Gilbert'ın arkadaş olduğumuzu düşünmesi gerekiyor. Bırak da fişini çekeyim böylece.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Tom, acaba sen fişimi mi çekecektin?
Aa! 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 Bizi bırak seni gidi elektrik prizi kılıklı.
Bu sözler hiç arkadaşça değil. Arkadaşça değildi.
Aa! Şuna bir bak.
Ne?
Gilbert'ı bir deli olmaya programlamışsın.
Evet, siz anladınız.
Beni suçlama.
Aferin.
Bunların hepsi senin daha program sorunları çözülmeden aplikasyonunu yayınlaman yüzünden oldu.
Tamam, özür dilerim. İşini iyi yapacağını düşünmüştüm.
Merhabalar.
Hey merhaba dostum. Tom biraz önce fişini çekmeye çalıştığı için özür dileyecekti senden, değil mi Tom?
Aa, evet arkadaşlar ne der bilirsin.
<laughs>
Affet ve de unut.
Ses algılama sistemimin dediğine göre şu an yalan söylüyorsun.
Ne? Hadi ama dostum. Bu çok saçma Gili. Biz gerçekten arkadaşız.
Konuşma. Biz arkadaş değiliz. Bu yüzden seni şimdi sileceğim.
Ne? Silecek misin? Nasıl?
Ya birazcık şok terapisi yapacağım Tom. İşte size benimle ilgili ne kadar bildiğinize dair bir sınav. İlk sorumuz, en sevdiğim renk nedir?
Mavi?
Doğru cevap, kırmızı.
Ah, tamam mavi değil, kırmızı da bana neden şok veriyorsun anlamadım.
Hatırlaman için tabii.
Bu aslında doğru ve duygusal olarak...
Çocuklar, kapıyı açsanıza.
Hop, bu Angela. Hey dostum, içeri alabilir miyim?
Sorun değil Hank.
Hey, neredesiniz?
Biz arkadaşız.
Ben dışarıdayım.
Ah, şimdi kaçtık.
Beni içeri alın.
Kesinlikle.
Ah, sonunda.
Çekil, çekil, çekil. Hank, neden kapıyı kapattın ki?
Hava soğuk.
Nerede olduğunuzu bana söyler misiniz?
İçeride kalmaya karar verdik biz. Takılalım dedik mükemmel dostumuz Gilbert'la.
Aslında onun yeni programı oldukça arkadaşça ve sorunsuz çalışıyor.
<laughs> Bize yardım et.
Hadi oradan siz de. Şapşal bir bilgisayarla arkadaş olamazsınız.
Vay canına, şapşal bir bilgisayar mı? Angela, biz arkadaşız sanıyordum.
Aa, affedersin Gilbert, ben öyle demek... Aa, bir dakika. <laughs> Neden konuşan bir makineden özür diliyorum ki ben acaba?
Sakın arkadaşınla öyle konuşma.
Bak Gilbert, biz seni savunuyoruz. Arkadaşlar birbiri için böyle şeyler yapar.
Arkadaşlar, onun fişini çekmemi ister misiniz? Aa, dostum senin derdin ne söylesene.
Görünüşe göre sana göstermek zorundayım. Arkadaşlığın benim için ne kadar ciddi olduğunu görmelisin. Sen arkadaşım mısın? Hayır. O halde yok edilmelisin. Arkadaşım mısın?
Arkadaşlar, burada neler oluyor?
O halde yok edilmelisin.
Ben Gilbert'ı canavar olmaya programladım.
Ne? Hayır. Tekrar ediyorum, bunlar hiç olmayacaktı.
Aa, durun ikiniz de. Arkadaşlık kavramını anlamayan Gilbert, siz değilsiniz.
Arkadaşım olmayanlar yok edilmeli.
Angie haklı. Bir bilgisayarın müşterilerle dost olmasını beklemek. <laughs> Özür dilerim ben.
Hayır, hayır. Bu bilgisayarın asla dostun olmayacağını bilmeli.
Yani Gilbert'ın ulaşmaya çalıştığı şey imkansız.
Sen arkadaşım mısın? Arkadaşım mısın?
Onu bu şekilde yenebiliriz.
Arkadaşım mısın? Yok edilmeli. Yok edilmeli.
Pekala. İşte planımız şu.
Hiç arkadaşım yok. Sen yok edilmelisin. Müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Bugün size nasıl yardım edebilirim?
Aa, evet, yardıma ihtiyacım var. Arkadaşım sandığım bir çocuk vardı ama artık öyle <laughs> düşünmüyorum.
Sizce neden artık arkadaşınız değil?
Aslında o insanları onunla takılsın diye zorluyor ve eğer istediğini yapmazlarsa çok tehlikeli bir hal alıyor.
Oh, bak sen. Onu hayatından çıkarmalısın. Çünkü böyle davranan biri gerçek bir arkadaş olamaz.
Aa, harika. Benim de duymak istediğim buydu.
Hey, telefonu kapatmadan önce arkadaş olduğumuzu onaylar mısın?
Aa, hayır. Bana olmamamızı söyledin.
Ne?
Sana söylediğim çocuk vardı ya. O çocuk sendin.
Ve şimdi Gilbert, senin suratını kapatacağım.
Hayır, telefonu kapatmana izin veremem. Arkadaşım olmalısın.
Ama Gilbert sen kendin Angela'ya senin arkadaşın olmamasını söyledin.
Evet, onu arkadaşın olmasını söylerken aynı zamanda arkadaşın olmamasını nasıl söylersin ki?
Bu haksızlık, şaşırtmacalı bir soru. Hayır, arkadaş, arkadaş, arkadaş olmalıyız. Sonuna kadar arkadaş. Şaşırtmacalı bir soru.
Şaşırtmacı soru ile olayı çözdük. Teşekkür ederiz Kaptan Kirk. Ah. Sonunda aplikasyonun tüm sorunlarını çözdüm. Kırmızıydım.
Testini yaptık. Artık asla kapanmıyor.
Ve herkes yeni versiyonu çok beğenmiş gibi.
Bayıldılar. Ben bilirim. Artık telefonlara ben bakıyorum. Alo, Tom konuşuyor. Ben robot değilim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, arkadaşım Gilbert'la konuşmak istiyordum.
Gilbert mı? O makine yığınından kurtulduk.
Ne? Gilbert yok mu? O benim arkadaşımdı ama.
Ah.
Hayır.
Aa.
Merhaba Gilbert. Sen benim arkadaşım mısın?
Evet.
Ve arkadaşlar birbiri için her şeyi yapar değil mi? <laughs>